Videomuza geçmeden önce kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup videolarımızı takip edebilir, beğen atarak kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sardunyaların efsane bakım formülüne hazır mısınız? Bugünkü videomuzda sardunyaların ekiminden sonraki bakım aşamalarında dikkat edilmesi gereken tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Ziraat öğrencisi olarak hem akademik kaynaklardan edindiğimiz bilgiler hem de sektörde çalışan deneyimli çiçekçilerden öğrendiğimiz pratikleri sizlere aktarıyoruz. Bitkinin bilimsel kökeni, sardunyalar, Pelargonium türleri doğal olarak Güney Afrika kökenli olup dünya genelinde 230'dan fazla türle temsil edilir. Zamanla mutasyon ve melezleme yoluyla binlerce farklı form elde edilmiştir. Bu bitkiler otsu yapıda, yarı odunsu, parmak damarlı yapraklara sahiptir ve özellikle pembe, kırmızı ve beyaz tonlarındaki çiçekleriyle dikkat çeker. İklim ve toprak tercihi. Sardunyalar Akdeniz iklimine mükemmel uyum sağlar. Kışa dayanıklı, kuraklığa ve ısıya dirençli bir yapıya sahip olmalarına rağmen dona karşı oldukça hassastırlar. Bu nedenle özellikle kış aylarında iç mekanda 7-10 derece aralığında tutulmaları önerilir. Toprak olarak en verimli gelişimi kızıl toprakta gösterir. Toprağın drenajı iyi olmalı ve kökler oksijenle rahat temas etmelidir. Ziraat uzmanlarının önerdiği şekilde saksı değişimi her 2 yılda bir, genellikle Mart ayında yapılmalıdır. Çoğaltma teknikleri. Sardunyaların en büyük avantajı kolayca çoğaltılabilir olmalarıdır. Eşeysiz üreme, çelikle çoğaltma yöntemi en sık tercih edilendir. Çelikler 7,5 mm uzunluğunda olmalı ve çiçek tomurcuğu taşımayan yan sürgünlerin uçlarından alınmalıdır. Ziraat fakültelerinde yapılan çalışmalara göre ideal çelik alma zamanı Temmuz-Eylül aylarıdır. Ancak sıcaklığı 21 derecenin üzerinde olan iç ortamlarda Ocak-Şubat aylarında da başarıyla köklendirme yapılabilir. Köklenme süresi genellikle 16-20 gündür. Sulama ve nem dengesi. Sardunyalar yüksek orantılı nemi severler. %70 civarındaki ortam nemi gelişimlerini ciddi anlamda destekler. Çiçekçilerin seralarında bu nem düzeyi özel nemlendiricilerle veya sisleme sistemiyle sağlanır. Ev ortamında ise yapraklara su püskürtmek veya saksı altına su dolu tepsi koymak etkili yöntemlerdir. Bitkinin büyüme ve çiçeklenme döneminde sulama artırılmalı ancak çiçeklenme bittikten sonra sulama azaltılmalıdır. Saksı toprağı orta derecede nemli, hatta hafif kuru tutulmalıdır. Budama zamanı ve şekli. Sardunyaların sağlıklı kalması ve çiçek veriminin artması için budama şarttır.
En uygun budama zamanı Şubat-Mart aylarıdır.
Ziraat mühendislerinin önerisi, bitkinin sürgünleri yarı yarıya ya da 1/3 oranında kesilmeli, aşırı uzun dallar kısaltılmalıdır. Bu işlem bitkinin havalanmasını sağlar, çiçeklenmeyi destekler ve hastalık riskini azaltır.